Türkiye'nin bu hususta kendi sektöründe zeytin, zeytinyağı sektöründeki ilk pazar yeri platformu olmamız çok gurur verici bir duygu. Gelecek hedeflerimiz çok yüksek. Kendimize güveniyoruz, inanıyoruz. Kendimize inanarak bu yola çıktık. Başarılı olacağımızdan Allah'ın izniyle eminiz. Merhabalar, Levent Usluer ben. Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi Bölümü mezunuyum. Zeytin, zeytinyağı sektöründe Türkiye'nin ilk online pazar yeri platformu ZeytinHouse.com kurucusuyum. Aslında bizim hikayemiz zeytini sevmekle başladı. Sevmekle başladı diyorum çünkü sevmediğiniz hiçbir işten keyif alamaz ve başarılı olamazsınız. Biz yaklaşık olarak 25 yıldır sektörün içinde ve mutfağındayız. Bu süre içerisinde zeytinciliğin her aşamasında çok çaba sarf ettik. Bizim sektörümüz emek yoğun bir sektör olduğu için hem çok zor hem de çok zevkli bir meslek esasında. Çünkü işimizin her alanında insanlarla diyalog ve ikili ilişkiler içerisinde olmak durumundasınız. Bu da insana çok şey öğretiyor hayata dair. Devasa bir okul aslında bizim sektörümüz. Herkesin herkesten öğrendiği mutlak bir şeyler var bu okulda. Yaklaşık 2 yıl kadar önce iyi üretici, kaliteli ürün ve mutlu tüketicilerin hayatlarına nasıl dokunabiliriz diye düşünürken çıktı ZeytinHouse.com projesi ortaya. Bu hususta uzun araştırmalar ve incelemelerimiz sonucunda Türkiye'de böyle bir platform olmadığını, böyle bir platforma ihtiyaç duyulduğunu fark ettik. Fark ettikten sonra sektör içinde tecrübeli arkadaşlarımız, yine bu zeytincilik sektöründe ihtisas sahibi üniversite hocalarımız, sektör dışından sanatçılar, doktorlar, psikologlar gibi kesimlerin de görüşünü aldıktan sonra yolumuza koyulduk. Ülkemizde Zeytincilik İstasyonu adı altında 1937 yılında kurulmuş olan İzmir Kemalpaşa'da faaliyetlerine devam eden bir zeytincilik gen bankamız bulunmaktadır. Bu gen bankamızın amacı buradaki zeytin ağaçlarını gelecek nesillere aktarmak ve koruma altına almaktadır. Bu gen bankamızda 90 adet yerli, 28 adet yabancı ırktan oluşan zeytin çeşitliliği bulunmaktadır. Ülkemizde 41 il, 273 ilçede zeytin yetiştiriciliği yapılmakta olup bu zeytin çeşitliliği ülkemizin çeşitli bölgelerine dağılmış durumdadır. Bizim amacımız bu yetişen çeşitliliği bir araya getirmek ve bunları insanlara sunmaktır. Aslında yıllardan beri ticaretin içinde olduğumdan dolayı şirketi kurma aşamasında çok fazla bir zorluk yaşamadım. Ancak altyapı ve yazılım hususunda çok tecrübemiz olmadığı için o alanda zorlandığımız durumlar oldu. Bu süreci de doğru kişilere, doğru firmalara ulaşmaya çalışarak aşmış olduk. Şirketimiz bayramdan önce online Olarak açıldı. Tedarikçilerimiz sisteme girmeye başladılar. Hatta yeni giren tedarikçilerden satış yapanlar bile oldu bu süreçte yeni olmamıza rağmen. Dediğim gibi platformumuz her taraftan çok destek görüyor. Çok destek alıyoruz. Olumlu sonuçlar alıyoruz. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Yeni firma olmamıza rağmen şu an her şey çok güzel gidiyor. Çok memnunuz. Çünkü işin mutfağından geldiğimiz için altta çok güzel bir ekibimiz var. İşin her alanını çok iyi takip ediyoruz. Kendimiz ilgileniyoruz, takip ediyoruz. Türkiye'nin bu hususta kendi sektöründe, zeytin, zeytinyağı sektöründeki ilk pazar yeri platformu olmamız çok gurur verici bir duygu. Projemiz Türkiye'nin ilk pazar yeri platformu projesi olduğu için sistemimize çok güveniyoruz. Gelecekte kendimizi çok iyi yerlerde görüyoruz. Ayrıca bizim firma olarak üretmiş olduğumuz Türkiye pazarında ve raflarında hiç olmayan, tescil belgeleri bize ait olan yüksek polifenol oranına sahip çocuklara özel çok özel bir ürünümüz var. Haricinde yine sporculara yönelik bir ürünümüz var. Bu ürünümüzü tüm dünyaya pazarlamak istiyoruz. Yine haricinde yenilebilir altın kaplama bir ürünümüz var. Bu ürünümüze de yurt dışından çok talepler oluyor, oluşmaya başladı. Bunları ay sonu itibariyle pazara sunmayı hedefliyoruz. Gelecek hedeflerimiz çok yüksek, çok başarılı olacağımıza inanıyoruz. Kendimize güveniyoruz, inanıyoruz. Kendimize inanarak bu yola çıktık. Başarılı olacağımızdan Allah'ın izniyle eminiz. Tabii ki de bu kendi konsept ürünlerimizle birlikte dünyaya açılmayı hedefliyoruz. Dünyanın bütün ülkelerine çocuklara yönelik ürünlerimizi, sporculara yönelik ürünlerimizi dünyanın bütün ülkelerine satmayı hedefliyoruz, planlıyoruz. Bu arada bu işe gönül vermiş, projemize inanan profesyonel ortaklıklara da açığız.